Ama o zaman gelin hepiniz.
Değil mi? Oradan öyle yapalım.
İşte arkadaşlar İzmir'de böyle şelaleleri buluyoruz. Normalde çok zor.
Hı hı.
Konuşamıyorum arkadaşlar.
Evet.
Ama ben bu şelaleye bayıldım. Gerçekten çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz?
Çünkü başlıyoruz. Sen çek. Şimdi burası mağaranın ağzı arkadaşlar. Normalde buraya su geliyor, tamam mı? Ondan sonra bunun arkasından sahibi geliyor, bakıyor. Oraya şey doğa.
Arkadaşlarımla bugün Düzce ilinin Sarıkaya mağarasına geldik. Benim arkadaşlarım İstanbul'da vardı, İzmir'den, Konya'dan ve Mersin'den gelmişlerdi. Onları Düzce'nin güzelliklerini tanıtıyorum. Özellikle Sarıkaya Mağarası gerçekten çok güzel. Ben Mersinliyim. Orada Cennet Cehennem mağaraları var. Aynı zamanda Aynalı Göl mağarası da var. Burasının içerisini gezdiğimde gerçekten çok derinlik ve yükseklik olarak dünyada eşi benzeri olmayan bir mağara olarak gördüm. Ben de bir doğa severim. Bu sebeple gerçekten görmek isteyenler, bütün doğa severleri buraya bekliyorum. Harika bir durum. İçerisinde nehir de akıyor ve aynı zamanda yeşilin içerisinde böyle saklı bir mağaranın olması gerçekten böyle gizemli bir şekilde kendisini korumuş. Bu sebeple bütün doğa severleri bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Buraya şu anda ilgi çok. Gerçekten çok bir ilgi var. Siz de geldiniz, gördünüz gidenleri. Az önce Çorum'dan, Kırşehir'den gelenler var. İnanılmaz gelen giden var. Gelip yalnız o yolun sıkıntısını çekiyor ama aşağı girdiği zaman değiyor diye. Ya işte arkadaşlarınız da burada aynısını dedi. Yani inanılmaz bir şey dedi. Bunların da her birinin 20 bin takipçisi olan kişiler.